Merhabalar, Ballı Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece un, su, tuz ile yoğurdum. Açmak için ise sıvı yağ kullandım. Çıtır çıtır muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için beş su bardağı unu eleyerek yoğurma kabımın içerisine almıştım. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şimdi yanıma hazırlamış olduğum suyu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başladım. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte beş su bardağı unu yoğurmak için toplamda iki su bardağı su kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Bu böreğin hamurunu açmak için oklava veya merdane kullanmayacağız. Elimizle çekiştirerek açacağımız için hamuru mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Ben hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurdum. Şöyle dokusunu sizlere yakından gösterdikten sonra bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Bu arada sizlere de bu böreğin hamurunu sakız kıvamına gelinceye kadar uzun süre yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hamurun ne kadar pürüzsüz kıvamda yoğurursanız o kadar kolay açıldığını göreceksiniz. Ben yoğurmuş olduğum hamuru on iki eşit parça olacak şekilde kestim. Daha sonra kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırladım. Şimdi hazırladığım bezelerin üzerine örterek dinlenmeye bırakıyorum. Ben de o arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Böreğin iç harcı için dört yemek kaşığı sıvı yağını tavamın içerisine aldım. Üzerine doğramış olduğum iki adet soğanı ekledim ve soğanlar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Soğanları doğramadan önce patatesi rendeleyerek soğuk suyun içerisine bırakmıştım. Suyun içerisinde on dakika beklettim. Daha sonra suyunu süzdüm ve kavrulan soğanın üzerine ekliyorum. Bu aşamada patates biraz çok gibi görünüyor ama piştikten sonra hacmi küçülecek. Patatesin üzerine tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada patatesler iyice yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Zaten üç dört dakika içerisinde patatesler yumuşadı. Görmüş olduğunuz gibi hacmi de küçüldü.
Bu arada tarifimde iki adet büyük boy patates kullandım. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Ben iç harcını hazırlayıncaya kadar bezelerde dinlendi. Şimdi dinlenen bezeleri teker teker alıyorum. Üzerine un serpiştirdikten sonra tatlı tabağından biraz daha küçük olacak şekilde açıyorum. Hamuru merdane ile açtıktan sonra fazla ununu elimle bu şekilde silkeleyerek kenara alıyorum ve diğer bezeleri de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum. Eğer bu aşamada hamuru unlu bir şekilde bırakırsak daha sonra açarken yırtılmalar olabilir. Sizler de mutlaka hamuru açtıktan sonra fazla ununu bu şekilde silkeleyin. Bütün hamurları açtıktan sonra yanıma bir su bardağı sıvı yağını aldım ve ilk olarak tabağın içerisine biraz sıvı yağ sürdüm. Ardından bezeleri tabağın içerisine alıyorum ve her bir bezenin üzerine bol miktarda sıvı yağ sürüyorum. Hamuru üst üste katladığımız için bütün hamurların üzerinde hiç kuru yer kalmayıncaya kadar sıvı yağ sürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde hamurlar birbirine yapışabilir. Hem az malzemeli hem yapımı kolay hem de çıtır çıtır o kadar lezzetli bir börek oluyor ki tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. on iki tane hamuru üst üste katladıktan sonra üzerini örttüm ve oda sıcaklığında yirmi dakika boyunca dinlendirdim. Dinlenen hamurun kıvamını görüyorsunuz. Hamur kendini salmış, daha da yumuşamış. Artık bu aşamadan sonra kolaylıkla açılacaktır. İlk olarak hamuru açacağım tezgahın üzerine yağ sürdüm. Daha sonra bezelerden bir tanesini tezgahımın üzerine aldım. Bezenin üzerine de biraz yağ sürdükten sonra bu şekilde açmaya başladım. Hamurun ne kadar kolay açıldığına bakar mısınız? Ben sadece kenarından tutup elimle çekiyorum. Hamur kendiliğinden açılıyor. Hamuru kısa süre içerisinde incecik bir şekilde açtım. Daha sonra üzerine biraz daha sıvı yağ gezdirdim ve bu şekilde katlıyorum. Bu arada tarifim boyunca sadece bir su bardağı sıvı yağ kullandım. Hamuru katladıktan sonra bir kenarına hazırladığım iç harcını yerleştirdim. Şimdi çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum.
Böreğin şeklini verdikten sonra altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine aldım. Kalan börekleri de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bu arada yorumlarda sorulduğu için söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Yine severek, keyif alarak hazırladığım bir börek tarifi oldu. Böreklerin hepsini güzelce hazırladıktan sonra tepsinin içerisine aldım. Şimdi üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını bu şekilde sürüyorum. Tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için ayarladım. Böreğin üzerine sıvı yağını sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Börekler güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Çıtır çıtır kat kat inanılmaz derecede lezzetli bir el açması börek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu arada ben böreği patatesli hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanarak bu böreği hazırlayabilirsiniz. Özellikle kıymalı ve peynirli denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten o şekilde de çok lezzetli oluyor. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.